Hac ve Umre'ye gidiş fiyatları da arttı. Bir kişilik hac ziyareti yaklaşık 26 bin lira, Umre ziyareti ise 6.500 lira oldu. Hemen belirtelim, bu rakamlar taban fiyat. Ayrıca hac başvuru işlemlerinde bu yıl yenilikler de var.
Ne kadardır tahminen bir hac ziyareti?
Bazı şeyler para ölçülmez.
Hemen hemen 15 sene bekledik.
Hac ve umre fiyatları açıklandı. Bir önceki seneye oranla fiyatlar arttı.
Geçen yıl 24.500 Türk Lirası civarında olan hac programı bu sene 26.000 lira civarında olacağını düşünüyoruz.
Hacca gidecek kişilerin isimleri 9 Ocak'ta çekilecek kurayla açıklanacak. 2 milyon 300 bin hacı adayının da gözü kulağı kutsal topraklara gitmek için o kurada olacak.
Bu sene toplam ülkemizden gidecek hacı sayısı 83.430 kişi. Geçen yıla göre 3.430 kişilik bir artışımız var.
Kontenjan nüfusa bağlı olarak arttı ama artan sadece kontenjan değildi. Hacca gidecek kişilerin ödeyeceği taban fiyat da belirlendi.
Geçen yıl 24.500 Türk Lirası civarında olan hac programı bu sene 26.000 lira civarında olacağını düşünüyoruz.
Bunu göze alacaklardır sonuçta, gitmek isteyen ona göre bütçesini ayıracaktır.
Hac süreciyle ilgili tüm resmi işlemler artık sadece E-Devlet üzerinden yapılacak. Hacı adayları kura sonuçlarını yalnızca E-Devlet üzerinden öğrenecek. Dahası başvurular yani kayıtlar da yine aynı şekilde E-Devlet üzerinden yapılacak.
Kardeşim başvurmuştu.
Kaç yıldır bekliyor?
Valla 2 yıldır bekliyor.
Gariban adamız biz ya. Emekli maaşına gidilir mi?
Kurallar açıklandı. E-Devlet sistemine girdiniz ve adınızın hac listesinde yazılı olduğunu gördünüz. Mağdur olmamak için yapmanız gereken en önemli şey parayı sadece Diyanet'in açtığı ortak havuza yatırmanız gerekli. Yani parayı ne elden bir başkasına ne de bir acentaya ödememelisiniz.
Hacı abi sen bu parayı bana ver, ben senin adına yatırırım. Hacı teyze sen bankaya kadar zahmet etme, ben senin adına yatırırım gibi sözlere itibar etmesinler.
Kayıtlar 13 Ocak'ta başlayacak. Sadece hac değil, umre fiyatları da yükseldi. Kişi başı 51 dolar zam yansıdı.
1100 dolardan daha ucuz programlarla ilgili olarak vatandaşlarımızı, kamuoyunu uyarıyoruz. Dikkatli olmalarını istiyoruz.
Bunun emniyeti, sigortası falan filan yani lazım. O, yanında para lazım hacının.